Golf sporuna on dört yaşında başladım. Ee, çalışarak e, daha sonra e, oyuncu olarak e, devam ettim. Daha sonra golf eğitmenliği yaptım. Golf eğitmenliği sırasında rahmetli Mustafa Koç Bey'le beraber oynadık. Allah rahmet eylesin. Eski federasyon başkanımız e, Ahmet Ağaoğlu, e, onlar da de, e, onunla beraber oynadık. Çok destekler çıktı sağ olsun. E, golf sporu güzel bir spor. E, İnşallah Türkiye'de de iler, ilerleyeceğine inanıyorum. doksan altı doksan yedi yıllarında Türkiye şampiyonluğum var. Artı Türkiye Amatörler yine şampiyonluğum var. E, Belek'te düzenlenen Türkiye Amatörler Gençler Şampiyonası'nda yine ikinci, üçüncü dereceliğim var. Yani istediğimi elde edemedim, onun için bıraktım.
Peki ne olarak devam ediyorsun şu anda?
Şu anda oto yıkama açtım. Çocuklarla beraber şu anda oto yıkama da devam etmekteyim. Yani çevremden ya bırakmasaydın diyorlar golfü, işte ya e, devam etseydin diyorlar. Ben de diyorum ki istediğimi elde edemedim, onun için bıraktım. Oto yıkaması, e, oto yıkama dükkanı açtım. Vallahi çok şey hissettirdi. Yani şöyle diyeyim, e, bir sevgilisi, e, insan bir sevgilisinden ayrılmış, bir eşinden ayrılmış gibi ben de golften ayrıldım. Çok çok üzgünüm yani. Şu anda Avrupa bizden bir üstün. Eğer biz de bu e, çocuklar için cumartesi pazar eğitim e, açarsak Avrupa'ya yaklaşacağımıza inanıyorum. Tabii ki yani Türkiye'yi temsil eden beş altı tane arkadaşımız var. E, olimpiyata gidiyorlar.